Hayatında hiç makyajlı görmedim. Benim ağzımdan biliyorsunuz ne söylediysem ağzımdan çıkan doğrudur. Ben görmedim. Özel hayatında makyaj yapıyor musun Murat Övüç?
Kim diyor bunu ya? Buyur. Sakallı, normal bir adamım. Buyur.
Neden insanlar böyle düşünüyor?
Ya umurumda mı benim? Benim umurumda mı acaba?
Şubat ayında kavga ettiğinizde, konuyu oradan başlayalım. Ee, Şubat ayında e, halen de Cemile abla diyorsun. İçeride telefonla bana konuşurken bile Cemile ablaya hiç yakıştırmadım bunu diyorsun. Niye eski kavga?
O kafayı benle bozmuş. O benim hakkımda dedikodular, benim hakkımda yalanlar. Ne hırsızlığım kaldı, ne dolandırıcılığım kaldı, ne belden aşağı vurmalarım kaldı. Sen bizi barıştırdın, o zaman da gene benim ablamdır, tamam dedim. Ya bu kadar olmaz ya. Ya Murat Övüç'ten ne istiyor bu kadın? iki bin on dokuzda da konuştuğumda da benimle normal kadınlar konuşsun dediğimde trans bireyler için konuşmadım ben bunu. Onun gelgitleri için konuştum.
Kim için konuş?
Gelgitleri var bu kadının. Beni translara düşman ediyor. Benim en yakın dostlarım trans. Sen benim ablamsın. Bir saygısızlığımı gördün mü?
Hiç. Bana zaten öyle bir saygısızlık kimse yapamaz. Onun sikini kimse yapamaz.
Ya bütün arkadaşlarım trans benim. Bu Cemile benden ne istiyor? Abla diyorum, canım diyorum, bir tanem diyorum. Ayıp ya. Dolandırıcı aşağı. Yok yok milletin parasını yemişim. Yok milleti dolandırmışım. Ayıp ayıp.
Murat, Murat bir şey söyleyeceğim. Yaklaşık ayda iki yüz bin liralık filan hediyeler dağıtıyorsun millete. İşte peynirdi.
Ya abla hepsi fatura sen biliyorsun ya. Sabahleyin ikide kalkacağım.
Yani
yüz koli dağıtacağım. yüz koli. Ya ne istiyor bu kadın benden?
peki e, bu- bunlarla ilgili mesela ben senin yerinde olsam bir tane ev tutarım. Hani millete gösteriyorsun ya story'de. yüz koli bundan, yüz koli bundan. Bak bununla ilgili e, seninle ilgili bana mesaj atıyorlar şimdi bol bol. Şimdi ne başlamış biliyor musun?
Ne?
Hani milletten böyle hani bundan poşet, öbüründen poşet bilmem ne diye valilikten izin alması gerekli diyor. E, bu hayrı yapabilmesi için.
Ben kendi paramla yapıyorum. Hayırdır? Kimden izin alacağım?
Hayır hayır, bu insanların hani getirmiş oldukları anlamında söylüyorum. Yolluyorlar ya.
İnsanlar getiriyorlar. Abi teşekkür ettim diyorum. Ben veriyorum gerekli yerlere. Benim adıma, benim adıma bir tane...
Onlar, o gelenler dağıtılsın diye mi geliyor yoksa sen reklamını yap diye sana mı getiriyorlar, sen istiyor musun diye.
Ya ben hem reklamını yapıyorum hem de paramı alıyorum hem de dağıtıyorum.
Ha, onlar senin inisiyatifinde dilediğine verirsin.
İster veririm, ister vermem. Adamlar bana getiriyorlar. Ben iyi niyetliyim, dağıtıyorum.
Ha yani o yüz tane atıyorum koliyi, koliyi istediğin yere dağıtırsın. İstiyorsan
Ya adam benim kapıma getiriyor. Murat Övüç benim reklamımı yap. Ben de şu market çok teşekkür ederim diyorum. Reklamımı yapıyorum. İster dağıtırım ister dağıtmam. Adam bana getiriyor. Ama ben dağıtıyorum. Ne yapacağım?
her gün e, arabanla çıkıyorsun. Arabanın arkası bir de döşemelerin orası dolu. Paket paket dağıtıyorsun. Yorulmadın mı?
Niye? Ben iyi şeyler yapıyorum. Ya ben babama mezarlık yaptım. Onu bile bedava reklam yaptırdı diye benim adıma bütün magazinler yazdı. Faturayı gösterdi, fatura götlerine girdi. Nasıl olacak şimdi? Nasıl olacak?
Kim fa- fatura ile ilgili kimin götüne girdi?
Ya dediler ya Murat Övüç babasının mezarının reklamını yaptı. Para ödemedi.
At, İlk bana attın, ben yayınladım onu.
Mezarlıkça bedava yaptırdı. Efendim?
İlk bana attın, ben yayınladım. Bir de benim rahmetli annemi o gün dedin, kendin dedin bana. Böyle böyle abla bir tane mezar mezarcı tanıyor musun? Babamı ben de yaptıracağım diye bana söyledi.
Evet ablacığım. Evet ablacığım. Evet. Paramla yaptırdım ya.
O gün
Paramla.
ben anneler gününde yaptırırken sormuştum bana da böyle böyle diye.
Evet ablacığım.
Hatta ailenden birkaç kişiyi daha söylemiştin. Onların da mezarını yaptıracağım diye.
Evet ablacığım.
Yani neden insanlar uğraşıyor? Yani Cemil Efendi'yi koyalım kenara.
Ya çok normal. Seyhan ablacığım, Seyhan ablacığım bu çok normal. Çok iyi yerdeyim. Güzel şeyler yapıyorum. Bütün devlet teşekkürlerinden takdir alıyorum. Ee, şu anda hakikaten bakın çok iyi bir şey. YouTube'da Sayın Armağan Çağlayan'ın programı. Türkiye'de bir rekor. Üç günde dört buçuk milyon. Türkiye'de bir rekor. Abi bırak konuşsunlar ya. Acaba umurumda mı benim?
Millet şarkısını patlatamıyor o kadar Murat.
Ya millet var ya bak bir dalga dalga beş dakikalık şarkı söyledim. Dünya remix listesine girdi dalga dalga. Dünya remix listesinde. Herkes bir ayık olacak.
Peki özellikle senle, senle uğraşıldığını mı düşünüyorsun?
Ya abla hatırlıyor musun biz bundan bir hafta önce bir şey için Zamasi gözlü şeyler yaptı. Karalamalar, karalamalar, karalamalar. Ya çıldırmış millet. Murat Övüç, Murat Övüç bana bir şey olmaz. Ulan bugün beni bitirseniz bile yüz yıl yetecek benim param var. Hayırdır? Görüyorum.
Ya bu saatler çok çok umurumda değil zaten para kazanmak diyorsun. Ben zaten
Ya ay o konuşmuş, bu bunu demiş. Hiç var ya bokuma silip atarım onları. Umurumda değiller.
bu sabah bu sabah sohbet ederken ya beni bitirmek istiyorlarsa sosyal medyamı bile kapayım bu saatten sonra giderim bir çık. Ben zaten kiralarda e, insan...
Ya ben şu anda evlerimden aldığım kiralarla paşa paşa yaşarım. Umurumda bile değil. Neyin peşindeler ya? Hadi neyin peşindeler?
Hayır hayır.
Bu sabah söyledin ya, umurumda değil istiyorsan e, millet dolaşa dolaşa insanları dolaştım.
Bak
E, bu saatten sonra kapasam da çok önemli değil. Benim için bu hayat bir sürprizdi dedim.
yani bu kadar basit ablacığım. Bu kadar basit.
Peki e, bu sürpriz hayata adapte olabildin mi?
Ne?
Bu sürpriz hayata adapte olabildin mi?
Ya bu hani sürekli beni konuşuyorlar. Her gün gündemdeyim. Sana yemin ederim evde gülüyorum ben. Gülüyorum.
Neden?
Gülüyorum çünkü saçma sapan şeyler. Ben lüks hayatın içinde yaşarken, zevki sefa içindeyken onlar benim paramı, malımı, mülkümü konuşuyorlar. Salaklar.
Peki Cemile Kaya ile nasıl başladı ilk kavganız?
Ya Cemile Kaya'yla zaten bu kadın benden ne istiyor bilmiyorum. En son sen, en son sen barıştırdın bizi.
Normalde
Yine abla dedim. Ay neymiş sen Seyhan'la iyi oldun, beni diskalifiye ettiniz. Ya sen kafayı mı yedin? Sen iyi misin? Seninle iki gün konuşmuyoruz. Ha beni unuttunuz. Ya ben seninle görüşmek zorunda değilim. Sen benim evladıma, aileme, bana neler neler saydın. Sen bana dolandırıcı dedin. Terbiyesiz, haysiyetsiz kadın. Elinde döner mi var? Yeter burama, burama geldi.
niye böyle bir şey söylüyorsun?
Yeter artık. Yanına bir Ya çok, ya çok normal.
Niye böyle bir şey?
Ya bir şey söyleyeyim mi bak. Ben bugün, bugün benim yatakta bir tane porno filmim çıksın, yayılsın. Umurumda değil. Bu hayat benim. Kimseye bunun işaretini vermem. Millet neyin peşinde be? Neyin peşindesiniz? Bana bir şey olmaz. Ben gene Murat Övüç'üm. Hayırdır? Gülüyorum buradan.
Yani bu, bu saatten sonra aleyhimde çıkacak özel hayatınla, cinsel hayatınla ilgili görüntüler de hiç benim umurumda değil.
Hiç umurumda değil. Bunun işaretini bir tek Allah'a vereceğim. Millete ne oluyor? Hayırdır?
Ne zamandır bu psikolojidesin?
Ya ben zaten rahatım. Çok rahatım ablacığım. Ben kimse icat...
Yok. Mesela eskiden, eskiden, eskiden bir panik halinde oldum.
Ben elli bir...
Aman işte e, çocuğuma karşı, aileme karşı sorumluluklarım var. Aman mahcup olmayayım insanlara deyip e, hatta özel hayatındaki çevrene giy- giyinirken bile Ne zamandır kendine olan özgüvenin yerine geldi?
Vallahi şu dört beş aydan belli artık özgüvenim yerimde. Çünkü ben güzel şeyler yapıyorum. Güzel şeyler yapan insanları karalarlar. Buna alıştım artık. Ne yaparlarsa yapsınlar. Umurumda bile değil.
Bir de şu hani Cemile Kaya ile televizyon programınız, e, yani YouTube'da bir program yapacaktınız.
Evet.
O programı niye istemedin?
Abla ben çok yoğundum. Kadınlar matinem vardı. Buna zaman ayıramadım. Cemile ablaya dedim ki abla ne olur beni azat et. Ben yapamayacağım. Abi sen misin bunu yapan? Ya abla o
İsviçre'den sen mi getirttin onu?
Kur'an çarpsın yok ya. Al, al, bak bir evladım var. Ben evladım. Ya niye İsviçre'den getirip inşallah hayatıyla oynayıp? Ben nereden geldiğimi çok iyi biliyorum. Kuru ekmek yediğim ev, günleri çok iyi biliyorum. Niye kadınla oynayayım?
Diyor ki beni İsviçre'den getirtti diyor. Buraya diyor. Ben geldik.
Yani Cemile Kaya da saftı. on beş yaşında benim lafım da İsviçre'den mi geldi? O var ya benim gibi yirmi tane Murat'ı elinde sallar. Cemile Kaya'dan bahsediyoruz. Hayırdır? Ay benim lafım da İsviçre'den geldi. Bak bak bak.
Diyor ki İsviçre'den geldim diyor. Benimle diyor program yapacak diye diyor. O İstanbul'a yerleştim diyor. İstanbul'da diyor yerlerimi ayarladım. Geldi diyor beni diyor yüzüstü bıraktı diyor.
Ya bak.
Yapmaması gerekirdi diyor.
Şey, ablam kurban olurum sana. Sen çok akıllı bir kadınsın. Bana günde iki yerden, üç yerden YouTube kanalı yapalım, YouTube yapalım diye teklifler geliyor. Yapsam eğer Cemile Kaya'yı bırakıp YouTube kanalı yapsam çok haklısınız. Ben kalleşlik yapmış olurdum. Ben şerefsizlik yapmış olurdum. Benim YouTube kanalım yok daha.
Evet.
Yeter artık ya. Yeter. Yeter. Ben bu kadından üç yıldır çekiyorum. Beni translarla düşman etti. Benim de dolandırıcılığım, ne haysiyetsizliğim. Yok kadın kıyafeti giyiyorum. Sayın İçişleri Bakanı bunu nasıl sahnelere çıkarıyorsunuz? Ayıp, ayıp. Gülüyorlar. İnsanlar ona gülüyor. Ayıp.
Niye ama anladım bu kadar böyle arkadaşken bir anda aranız niye açıldı? Bir arkadaşlığın var mı onunla? Bir dakika Cemile.
Ablacığım bak benim benim doğum gününde benim,
Bir şey soracağım. Ben çünkü atıyorum yarın da onu alacağım. Bana şunu söyler misin? Cemile Kaya ile gerçekten ne zaman tanıştın?
abla benim bu sene doğum günüm oldu. Hilton Oteli'nde. Sadece ailem ve aile dostlarım ve Cemile Kaya'yı tek başına davet ettim. Ablam İsviçre'den gelmiş, doğum günüme katıldı. Aileme soktum. Aileme soktuğum insan benim ne şerefsizliğim, ne dolandırıcılığım, ne hırsızlığım. Bu kadın çok terbiyesiz bir kadın. Bu kadın, bu kadın insanlara belden aşağı vuruyor. Bu kadın insanlara hakaret ediyor. Bu kadın insanların namusuyla oynuyor. Ayıp yeter.
Şunu bana söyler misin? Ne zaman tanıştın?
İki buçuk yıl, üç yıl olacak.
Yani benimle tanıştıktan çok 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 sonra tanıştın.
Evet. Evet.
Ne zamandır tanışıyoruz Murat?
Efendim?
Kaç sene oldu benim seninle tanışalı?
Çok eskiyiz abla. Bayağı eskiyiz.
Ne kadar mesela yıl olarak?
O on yılı rahat, on yılı vardır.
En az on yıldır vardır değil mi?
Ya Şişli'den tabii. Şişli'deki ofisine geliyordum abla ben senin.
Sen zannediyorum Vedat'la geliyordun değil mi? Vedat Delek.
Evet ablacığım. Evet ablacığım.
Delek'le beraber bizim astrolog Vedat Delek var. Onunla gelirlerdi.
Evet ablacığım. Evet.
Ee, ve bana da fal bakmıştın o yıllarda da.
Evet. Evet ablacığım. Evet ablacığım.
Başka bir yerde de çal- gündüz çalışıyordun. Ee, akşamları da e, kafelerde fal bakıyordun ki evimi geçindireyim diye diyor.
Evet ablacığım. Evet ablacığım.
Garsonluk marsonluk yaptığın günlerden yüksünmüyorsun galiba.
Ben her şey yaptım. Ben ekmeğim için tuvalet bile temizlerim. Evladıma bakmak için tuvalet bile temizlerim. Ondan asla gocunmam. Ben nereden geldiğimi çok iyi biliyorum.
Bugün param pulun olmasa hayata tekrardan başlamak için bile özgüvenin yerinde mi artık?
Ben bir şey söyleyeceğim. Para benim umurumda değil. Şu anda Murat Övüç'ün bütün saltanatı gitsin. Ben kendimi gene sıfırdan on numara yapacak güçte bir insanım. Ben çok özel bir insanım.
Peki bu özgüvenin ne? Yani şu anki mevcut olan popüleritenle e, insanlar yazıyor mesela. E, diyor ki son zamanlarda seninle ilişkisinden sonra bu özgüven geldi ve popülaritesini de cilaladın Seyhan Soylu diyorlar.
Ne alakası var?
Benim katkım oldu mu buna?
Ne alakası var ya? Ne alakası var? Ben zaten, ben zaten kendisiyle barışık, çok özel bir insanım.
Hani
Benim seninle onunla bununla ne alakam var ya?
yok yok onu da sen yanlış anladın. Diyor.